Merhaba, merhaba arkadaşlar, benim adım Özgür. Çatlak Yumurta kanalının sahibiyim. Şimdi Sticman Soccer iki bin on altı diye bir oyun oynayacağız. Bu oyun çöp adamlarla futbol maçı yapılıyor bu oyunda. Fransa iki bin, Euro iki bin on altı maçı oluyor. Quick, yani kendi takım işte normal maç yapabiliyorsunuz. Sezon yapabiliyorsunuz. <clears throat> Lig, antrenman, şut çekme ve parti mod diye bir şey var. Ben parti mod hariç hepsini denedim. Şimdi ben sezon deneyeceğim. Sezon çok sevdim. Şuradan Amerikan turu şeyi açabiliyoruz. Ee, Amerika turu. Başlayalım bakalım biz. Arjantiniz. Karşımızda Amerika var. Hadi bakalım. Amerika kırmızı olsun, biz mavi olalım. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Korkuyorum, biraz zor olacak gibi. Hadi bismillah. Pas at. Lan. Kay. Oh, atamadılar arkadaşlar. Yiyorduk vallahi golü. Pas attık. Gidiyoruz. Hiç pas atmayacağım. Gol be. Attık arkadaşlar golü. Sevinin, sevinin. Sevinin çocuklarım, bebeklerim. Sizi geliştireceğim. Yuh. Hayvan gibi şey yaptık arkadaşlar. Hadi hadi. Oh, çıkmadı mı? Çıktı çıktı. Ha, çıktı. Tamam. Sakin. Dakika dokuz. Arjantin bir sıfır önde. Higuain. Verdi sol Lavezzi'ye. Kaptırıldı top. Şimdi anam kaybediyoruz ya. Bu benim ikinci videom oluyor arkadaşlar. Yiyorduk az kalsın. İkinci videom oluyor. İlk videom e, bugün atmıştım. Bunda her gün bir video atacağım arkadaşlar. Onu da belirteyim. Messi. Messi vurdu ve gol. iki sıfır arkadaşlar. Amerika'yı Arjantin iki sıfır yeniyor. Messi attı. Adlarını bilmiyorum ama Arjantin milli takımındaki oyuncuları bildiğim için onlardan uydurarak gidiyorum. Verdi pası. Bir şut, kaleci. Devam, maç devam ediyor. At, pas at. Hadi hadi. Kaptırdık topu ya. Alabilecek miyiz? At.
Arkadaşlar az önceki işte bugün attığım videoyu e, nasıl desem biraz kısa tuttum. beş dakika yaptım. Bu video biraz uzun olacak. Bir on dakika falan. Bilmiyorum, daha kısa, kısa da olabilir. Adam uzaktan çaktı bize ya. Hayvan gibi şut çekti. Bir daha konuşmayacağım böyle. Atacağım lan, kendim gideceğim. Gol be. Arkadaşlar üç bir oldu. otuz bir gibi gözüküyor ama. Birazdan şimdi otuz iki oldu. otuz iki sayısı benim uğurlu sayım mıydı? Yok. yedi benim uğurlu sayım arkadaşlar. Hadi hadi. Kaleye giriyordum arkadaşlar. Allah topu. Koşsana. Ha. İlk yarı bitmiş arkadaşlar. Ben de diyorum niye koşmuyor. Hadi başlayalım. Başlıyor, başlıyor adamlar. Al al. Alsana. Aldık vallahi. Aldık topu, kaybettik. Aldığımız gibi veriyoruz topları. Oh, iyisin kaleci. Yes. Pas. Git vur. Hadi. Hadi be. Kaleci çok iyi arkadaşlar. Hadi. Çok iyi vurdu arkadaşlar. Ama dışarıda. Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce bir karışıklık oldu da annem falan girdi odaya, reklam falan girdi. Şimdi devam ediyoruz. Top bende mi? Evet. Şimdi geçti topu. Kaptırdık arkadaşlar. At. Gol be. Attı golü. dört iki yeniyoruz arkadaşlar. Dakika altmış bir. Hadi lan. Hadi be. dört üç oldu. Bizim takıma iyi, iyi diyorum. Gaza geliyorlar. Sonra da atamıyorlar. Takımın kötü yanı bu. Arkadaşlar oyun biraz yapmacık. Herkes ilk geçmene izin veriyor. Kolayca geçiyoruz. Oh. Kurtardık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Vur ve gol. beş üç arkadaşlar. Çok iyi. Hadi hadi.
Hadi hadi bitir çabuk. Hakem bitir maçı ya. Daha var ama çaktırma. Gol atmayı severim. Gol yemeyi hiç onu da severim de yemiyorum. Uzaklaştır topu. Al topu. Hadi hadi hadi. Vur. Gol. Direkten sekti arkadaşlar. Arkadaşlar ilk videomda anlattığım gibi benim bir arkadaşım var Arda diye. Arkadaşımın işte o bana önerdi YouTuber'lık işte video çekmeyi. İşte ben de ona uydum. Devam ediyoruz. Sizin işte sayenizde ilerle istersen işte sizin sayenizde ilerlemeye çalışacağım. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi gol, gol attık. altı üç. Hadi hadi. Of ya adam çok iyi soktu ya. Ne desek hazır arkadaşlar. Çok iyi taktı adam. Hadi çık ya. Hadi at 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 at. Kaybettik ya. Hadi. Oh kurtardı. Ya ne yaptı? Kendi kalemize attık. Oha ne oldu lan orada? Hayır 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 hayır. Son anda giriyordu arkadaşlar. Dışarı attı adamlar. Hadi hadi. Koş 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 koş. Vur oradan. Sıyırdı be. Oradan atmak biraz zor oluyor ama denedik biz. Hadi lan hadi hadi. Ve maç biter. Arjantin alır bu maçı. Abiniz alıyor. Şimdi Arjantin birinci arkadaşlar sezonda. Amerika turunda. sekiz takım var ve birinci Arjantin. Bir puan averajda bir. Öyle arkadaşlar. Bir maç daha yapayım mı yapmayayım mı bilmiyorum. Ama video uzunlaşıyor da. Bitsin burada arkadaşlar video. Sonra çok uzun oluyor. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.